Yani ve kötülük doğar. Yani o yüzden de bu sözlerle büyüdük biz. İşte bu sözlerle büyüdüğüm için de sonra anladım ki bu sözler aslında şeytanın sözüymüş. Atasözleri falan değilmiş. Şeytana uyan atasözü. Şeytana uyan ataların sözüymüş. Çünkü öyle bir şey ki ben çocukluğumdan beri hiç iyilik yapmaktan vazgeçmedim. Ben kendi adıma konuşuyorum. Yani ben her zaman, bugün de aynıyım biliyor musunuz? Yani ben birilerine bir şey yaparım, onlar bana nankörlük yapar veyahut da kötülük yaparlar. Bana bazı insanlar derse enayi misin? Vallahi çocuklarım da söylüyor. Yani çocuklarım da söyledi. Baba dedi ya sen niye bu işten vazgeçmiyorsun ki? Ben de söylüyorum ki ya iyiliğin adı iyilik. Alışveriş değil. Yani ben onu yaparken o benim önümde el pençe dursun, ömür boyu bana saygı göstersin ya da beni sevsin ya da bana iyi davransın diye yapmıyorum ki ben onu. Bu benim karakterim. Yani bu benim yapım. Ben bunu, yani ben böyle olduğum için bunu yapıyorum. Yani ondan bir beklenti içinde olduğum için yapmıyorum. Bu sebepten dolayı da o kendisi gibi davranıyor. Ben de kendim gibi davranıyorum. Ve bunun karşılığını hiçbir zaman için Tanrı'dan almamışlığım olmamıştır. Her zaman bunun karşılığını Tanrı'dan aldım. Her zaman aldım. Her zaman aldım. Bugün de aldım. Geçmiş imanlı olmadan önceki hayatımda da aldım ya. Yani bütün yaptığım iyiliklerin hepsinin karşılığını Tanrı'dan bizzat aldım. Yani iyi ki de o insanlar karşılık vermemişler. Onlar verselerdi Tanrı kadar güzel veremezlerdi. Ama ben hep aldım. Bugün de aynıyım. Bugün de başıma ne gelirse gelsin. Kime ne iyilik yapmışım, yapmışım. Benim hakkımda kötü konuşmuş. Benim dedikodumu yapmış. Veyahut da benim kötü olayım diye gitmiş birilerine işbirliği yapmış, mücadele etmiş. Hizmeti bırakayım diye mücadele etmiş. Uğraşmış etmiş. İster inanın ister inanmayın. Ben inanın o yaptığım, o şahsa yapmış olduğum iyiliğin karşılığını Tanrı'dan kat ve kat fazla fazla alıyorum. Yani Tanrı'dan alıyorum. O insanın yapmış olduğu o kötülük onun üstünde kalıyor. Yani bana hiçbir zararı olmuyor. O yüzden de etrafımdakilere hep bunu söylüyorum. Yaptığınız işten pişmanlık duyduğunuz anda yaptığınız iyiliğin bereketini şeytanın kucağına atarsınız. Ben herkese şunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar bakın, eğer birilerine bir şey yaptınız, sonra da ondan bir nankörlük veyahut da bir kötülük gördünüz. İşte bunu görmek evet çok acı bir şey, evet dayanılması belki çok zor bir şey ama siz siz olun. Kesinlikle pişman olmayın. Ya zaten onu yaptınız, o bitti artık.
Eğer ona pişman olduğunuz andan itibaren problem başlıyor. Benim en büyük avantajım işte bu. Yani ben hiçbir zaman için pişman olmuyorum. Yani o yaptığım, insana yaptığım şeyden dolayı, iyilikten dolayı. Hiç, hiç demiyorum. Buna da bunu yapmasaydım keşke. Ya da nasıl yani yaptığım işte adama bak, kıymetini bilene yapacaksın. Bilmeyene yapmayacaksın. Hiç böyle şeyler aklımın ucuna gelmiyor. Ne diyorum biliyor musunuz? Ya zayıf insandı, ona göre böyle oldu. Bitti. Yani bunu yaptığım zaman ne oluyor? Otomatikman onun bereketi bana geliyor. Ama eğer siz pişman olursanız ve derseniz ki işte ya ulan bunun gözüne dizine dursun. <laughs> Veyahut da benim annemin sözü de. <laughs> Evet. Yani veyahut da işte derseniz işte ne bileyim yani böyle insanlara iyilik yapılır mı? Ya da buna o kadar çektiğim emeğe yazıklar olsun filan deseniz sizin o yaptığınız iş bitti arkadaşlar. Yani o boşu boşuna yapmışsınız. O yaptığınız her şeyi boşuna yaptınız. Ondan hiçbir bereket almayacaksınız. Ama siz bu kötülükleri görmenize rağmen şunu söylerseniz, ne yapalım ya, o kendisi gibi davranıyor, ben de kendim gibi davranıyorum. Bugün olsa yine aynı şeyi yaparım, hiç pişman değilim. Evet, ben öyleyim. Bugün olsa yine aynı şeyi yaparım diyorum. Çok fena sinirleniyorlar yanımdakiler. <laughs> Ya diyor dalga mı geçiyorsun bizle? Yok ya yapmazsın. Görürsünüz bak. Ve birkaç defa bu oldu. Gerçekten birileri bana çok kötülük yaptı ve sonra o insanlar tekrar yine çok mağdur oldu. İmanlı yaşamımdan bahsediyorum, hizmet hayatımda. Ve ben sonra o insanlara gene yardım ettim. Eşim bana dedi sen akıllanmazsın. <laughs> Dedim ki ya ne akıllanmayacağım, akıllanacağım. Ben buyum bu. Ben böyleyim, ben buyum. Ben ben gibi davranacağım, o da kendisi gibi davranacak. Hepsi bu. Yani ben pişman olmam. Neden pişman olmam? Çünkü ben onu yaparken Tanrı için yapıyorum. Tanrı'ya göre yapıyorum. Ben Tanrı adamıyım, hizmetçiyim. Önceden hizmetçi değildim. O zaman da insanlığım için yapıyordum. Tamam mı? Yani imanlı değildim, bir şey değildim. Ama şimdi de bu şey için yapıyorum.